Herkese selam. Bakım zamanı artık. Hızlanmamız gereken sürece geldik. Gördüğünüz gibi önümde bir kovan var. Ee, eskiden ilk zamanlarda aldığım bir kovandı bu. Ee, alttan deliksiz. Acemilik zamanları aldığımız bir kovan. Alttan deliksiz olunca tabii dezavantaj yaratıyor bize. Hiçbir yerde e, delik yok. Polen tuzağı da yok. Bunu bir şekilde halletmeye çalışacağız şimdi. Şurada alet, alet ve edevatlarımız var. Hemen halletmeye çalışalım. Şuraya bir delik açacağız. Evet arkadaşlar, iki deliğimizi açtık. Havalandırmak için kovanımızı arı yerleştireceğiz bu kovana. Ee, kovan aktarımı yaptığımız zaman hazır önümüzde kalsın diye e, gerekli işlemleri yaptık. Şöyle iki delik, iki tarafa da e, havalandırma deliği olarak işlem yaptık. Üstüne şimdi e, e, elek olarak e, böyle tel yapıştıracağız. Onu çivileyeceğiz. Ondan sonra işlemimiz bitecek. Şöyle göstermek istedim size de. Zımbayla yapacağım bu işlemi. Çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi tek vuruşla tamamdır. Çok sağlam oldu. Etraftakileri de keseceğiz tabi. Diğerini de yerleştirelim.
İşimiz tamam arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Ee, alttan çekmecesi olmayan, polen çekmecesi olmayan ee, kovanlarınızı böyle alttan delip elekli bir telle kapatabilirsiniz. Çok kolay, çok basit bir iş. Alet ve edevat e, çok önemli bu konuda. Herkesin e, yanında olması gerekenler e, var bu konuda. Pense, e, zımba e, ve şurada bu da matkapımız. Başka bir şeye gerek yok. Her şey tamam. Çok güzel bir havalandırmamız oldu. Aslında bu elekler biraz eski, paslanmış ama bunun üstüne bir e, bir elekli tel daha koyacağım. Şu, bu şu an geçici olmuş oldu. Çünkü e, beğenmedim ben de açıkçası bu malzemeyi. Değiştireceğiz daha sonra. Şimdilik bu kadar.